Arkadaşlar merhaba. WhatsApp'ta yüksek kalitede video göndermek istiyorsanız eğer yapmanız gereken şey oldukça basit. Bakın, WhatsApp'a giriş yapıyorsunuz. Bu artı kısma tıkladığınızda fotoğraf ve video arşivi olarak değil de belge olarak göndermeniz gerekiyor. Normalde Android telefonlarda direkt belge olarak karşınıza çıkıyor videolar. Ama telefonunuz benim gibi iPhone ise yapmanız gereken bir şey daha var arkadaşlar. Belge olarak gönderdiğinizde tam kalitede gidiyor. Ama benim gibi iPhone'sa fotoğraflara giriyorsunuz. Bakın, burada son bir videomuz var. Videomuzu açalım. Sol altta bulunan yukarı oklu işaretli alana tıklıyoruz arkadaşlar, en son altta. Ardından bakın en altta dosyalara kaydet kısmı var. Dosyalara kaydet diyorsunuz. Buradan iCloud Drive veya iPhone'u da seçebilirsiniz. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Kaydet dedikten sonra burada bakın gördüğünüz gibi belgeler kısmına bu dosyamız geliyor. Tabi bunun indirilmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yüklenmesini bekliyoruz. Yüklendikten sonra tıklayıp gönderdiğinizde kendi gerçek kalitesinde videonuzu karşı tarafa WhatsApp üzerinden gönderebilirsiniz. Onu da göstereceğim şimdi. Bir yüklensin arkadaşlar. Bakın yüklendi. Şimdi seçiyorum. Gönder diyorum. Birazcık uzun sürer çünkü 54 megabaytlık bir video mesela bu. Ama tam kalitede karşı tarafa çektiğiniz video gidecektir. Xiaomi, Samsung, Huawei gibi telefonlarda direkt belge kısmına geldiğinizde çekiyor. Ama iPhone telefona sahipseniz benim gibi bunu yapmanız gerekiyor. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Eskisi gibi direkt video olarak gönderirseniz onu kesip gönderiyor. Ama bu şekilde yaparsanız da arkadaşlar tam kalitesi neyse o şekilde gönderiyor. Hatta videonun üstüne tıklayalım şimdi. Bakın görüntü kalitesinin nasıl olduğunu göreceksiniz. Ben örnek olarak bir video çektim. Yanında da şanlı Türk bayrağımız vardı. Gördüğünüz gibi tam kalitede gitti arkadaşlar. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir.